Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size B1 zayıf kat düzensizliği hakkında bilgi vereceğim. Yazılımların B1 zayıf kat düzensizliğini kontrol ederken ki kusurlarını anlatacağım. Yani sırf yazılıma güvenerek acaba zayıf kat kontrolü doğru yapılıyor mu, doğru yapılmıyor mu? O konuda bilgi vereceğim. Ve zayıf kat nedir? Zayıf katın önemi hakkında bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Zayıf katın anlamı şudur. Katlar arasında dayanım düzensizliği var. Örnek olarak ben şöyle bir şey çizdim size. 60'a 60 kolonlardan oluşan. Şunların hepsi kiriş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kolon. Toplam 24 tane kolon. Z artı 1 artı 2 artı 3 bir bina düşündüm. Zemin katta şu kısımda duvarlar var. Dış kısımda biliyorsunuz zemin katlarda genelde boş alanlar isteniyor. Üst katlarda ise bütün akslar, bütün çerçeve araları dolu. Hepsinde duvar var. O şekilde düşündüm. B1 zayıf kat, yani katlar arası dayanım düzensizliği şu demek. Hesapları nasıl yapıyorsunuz? Deprem etkisinin X yönü ve deprem etkisinin Y yönünde olduğunu ayrı ayrı hesaplıyorsunuz. Bu dediğim şeyler her iki yön için ayrı ayrı yapılacak. Ben daha kolay anlaşılsın diye zaman kaybetmemek için sadece X yönünü aldım ve o şekilde hesap yapacağım. X yönünde deprem etkisi oluştuğunda X yönündeki şu kesme kuvvetini, X yönündeki bu kesme kuvvetini neler alır? Şu kolonların yüzeyleri alır. Dikkat ediyorsanız kesit alanları alır. Perde varsa perdenin kesit alanını alır. Kaç tane? 6 çarpı 4, 24 tane kolon hepsi şu kesit alanları alır. Artı perdelerin kesit alanları alır. Artı duvarlar varsa çerçeve araları, kolonları bitişik. Duvarların tam üst yüzü. Aynı perde gibi şu kısımları da ne alır? Deprem kuvvetlerini alır. Yani kesme kuvveti oluşur. Duvarların o üst kısımlarında kesme kuvveti oluşur. Hiç duvarsız olduğunu düşünelim. Yapımızın sadece kolonlardan ve kirişlerden oluşuyor. Demek ki X yönündeki tüm kesme kuvvetini kolonların kesit alanları alacak. Ve kolonların hiç de değişmediğini düşünelim kesit anlamında. Hepsi 60'a 60. Ben 60'a 60 aldım. 4 kat boyunca da 60'a 60 olduğunu düşünelim. O zaman hep 60'a 60 kesitler alacak.
Bunu ve hiç kesit alanları değişmediği için atıyorum burada kaç kesit alanı neyse 10 metrekare ise kesit alanı kolonların birinci kat 10 metrekare, ikinci kat 10 metrekare, üçüncü kat 10 metrekare, dördüncü 10 metre, hepsi 10 metrekare olarak dikkat ediyorsanız bir dayanım düzensizliği yok. Ama katın birisinde duvar var. Mesela burada şimdi onu sayısal örnekle de göstereceğim. Katın birisinde duvar var, katın birisinde perde var, birisinde perde yok. İş değişecek. Nasıl ki kolonu koydunuz. Diyelim ki bu zemin kat. Birinci kata geçtiğiniz zaman şuraya bir perde koyup 1, 2, 3 gidebiliyor musunuz? Veyahut da zemin ve birinci kattaki kalıp planı böyle. Üçüncü kattan itibaren şuraya bir perde koyup, şuraya bir perde koyup işte 2 ve 3. kata gidebiliyor musunuz? Yapabiliyor musunuz bunu? Yapamıyorsunuz. Aynı şekilde yönetmelik şunu istiyor. Duvarlarda da diyor öyle yapın diyor. Eğer diyor bir duvarınız varsa diyor zemin kattan başlamış bütün katlarda gidin diyor. Ha, zemin katta duvar yok. Üst kata geçtim birinci kata. Oraya duvar koydum. Alt katta perde yok. Üst kata perde koydum. Mantık bu aslında. Böyle bir şey yapabiliyor musunuz? Siz de yapamıyorsunuz. O zaman duvarda da yapmayacaksınız. Yönetmelik aslında bunu istemiyor. Çok nüans, yani küçük farklarla bazı yerlerde izin veriyor. Aslında yönetmelik zemin katta diyor duvar yoksa diyor üst katta da koymayacaksın diyor. Yani bir alt katta duvar yoksa şeyden gelen, bodrumdan gelen o kesme kuvveti aldığı için üst katlara kadar aslında onu koyma diyor. Aynı perde ve kolon mantığı. İşin doğrusu da zaten odur. Elemanınız burada varsa üst kata kadar devam eder. Yoksa atıyorum üçüncü katta bir perde koyamazsınız. Bu bağlamda size şimdi örnek göstereceğim. Tabii yazılım nasıl hesaplıyor ona da bir bakmış olacağız. Ben deprem yönünü XX yönünde varsaydım. Yoğunluğu da 1.3 ton bölü metrekare olarak girdim şeyin yoğunluğu. İşte kullandığınız tuğla malzemesinin yoğunluğu. O çok önemli değil. Ne olarak girdiğiniz çok önemli değil. Kolonlarında burada dikkat ediyorsanız 60'a 60. Şimdi yoğunluk 1.3 ton bölü metrekare. Duvarların hepsi de 0.20 metre. Yani 20 santim kalınlığında olduğuna göre bütün duvarları ben 20 santim olarak kabul ettim. Duvarın metrekaresi yazılım aynı bu benim anlattığım şekilde. Buna benzer şekilde bir çalışma yapıyor. Metrekaresine 0.26 ton bölü metrekare bir yük geliyor.
Kat yüksekliğim benim 4 metre. 60'lık kirişlerim var. Çıktığım zaman 3,40 veriyor. Yani duvarın yüksekliği de 3,40. 6 metre net açıklık vardı. 6 çarpı 3,40 metrekaresi çarpı 0,26 metrekarenin ağırlığıydı. Bu ne eder? 5,3 ton. Yani benim her çerçevemde 5,3 tonluk bir klasik olarak işte yaklaşık duvar ağırlığı var. Yazılım bunu biliyor. Yazılım duvarları ölçmüyor. Sizin girdiğiniz gibi duvarları yazılım ölçmüyor. X, X yönüne göre hesap yapacağız dedik. X, X yönünde ne kadarlık duvar var? Bakalım ona. X, X yönünde ne kadar duvar var? Zemin kat için konuşuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane dikkat ediyorsanız duvar var. Zemin katta. 5,3 tondu bir tanesinin ağırlığı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi de bu kadar. Yani 5,3 çarpı 5 26,5 ton. 26,5 ton ağırlık var. Yazılım şöyle hesaplıyor. 26,5 ton. Yani bu mantıkla hesaplıyor. Onu söylemeye çalışıyorum. 1,3 neydi? Yoğunluğuydu. 3,40'da duvarımın yüksekliğiydi ve 0,20 yani 0,20 metre yani 20 santimde genişlikte ne çıktı bu? 30 metre. Yani yazılım diyor ki burada bu bilgilere göre diyor 30 metre duvar olması lazım diyor. Yazılım bunu buluyor. Yazılım bu şekilde buluyor. Dikkat ediyorsanız yazılım şey bulmuyor. 6, 12, 18, 24, 30 diye bulmuyor yazılım. Bilmez çünkü. Yazılım anlamaz bunu. Yazılım direkt buradan gidiyor veya kirişin üstünde, kirişin altında yazılımın çok şeysi değil. Çok umurunda da değil. Yani 30 metre duvar var burada zemin katta. Peki zemin katta 30 metre duvar var. Zemin katta 30 metre duvar var. Bunun kesit alanı ne? 30 çarpı 0,20. Ne etti? 3 kere 2 6. 6 metrekare. 6 metrekare duvar kesit alanı var. Yani deprem kuvvetinin etkili duvar kesit. Duvar kesit alanı 6 metrekare. Zemin kattaki duvar kesit alanı zemin.
Zemin kattaki kolonlara bakalım. Neydi alanı? Yine deprem kuvvetine. 0,60 çarpı 0,60. Kaç tane? 4, 2, 4, 6, 24 tane. Yani 24 tane deprem kuvvetini karşılayan kolon kesit alanı var. O ne ediyor? 8,64 metrekare. 8,64 metrekare zemin kolonu. Bu da kolonların kesit alanı. Burada toplam kesit alanı nedir peki deprem kuvvetine karşı gelen? Bir kere zemin kat, zemin toplam kesit alanı nedir? Bir kere kolonların kesitleri tam karşılıyor. 8,64. Yazdım. Artı bir de duvarlardan gelen var. Zemin kat. Nedir o duvarlardan gelen? 6 metrekare ama aynı rigiditeye sahip değil ya betonla. Onun için yönetmelik bunu 0,15 ile çarpmanızı istiyor size. Yani bu kadar. İşte size zemin katın neyini bulduk? Zemin katın kesme alanını bulduk. Kesme yüzeyini bulduk. O ne eder? 9,54 metrekare. Yazdım. 9,54 metrekare zemin katta var. İşin doğrusu şu: 9,54 zeminde var. 954 metrekare birinci katta var. 954 ikinci katta. 954 üçüncü katta var. Olması gereken de bu aslında. Keşke böyle olsa. Bunu bitirdik. Bunu bitirdik. Geçtik birinci kata. Birinci kattaki kolonlara bakın. Yine x, x yönü düşünüyorum. Değişiyor mu kolonlarda bir şey? Değişmiyor. Yine 8,64 metrekare. Birinci kat toplam kesit alanı kesit toplam. Neydi? Kolonlardan 8,64 geliyor. Artı bir de duvarlardan var. Buradaki duvarlardan gelen neydi? Duvarlardan gelen yazılım ne hesaplıyor onu? İşte 6 metrekare hesaplamıştık. 0,15 ile çarptık. 0,15 ile çarptık şurasını. Yani 0,9 burası. 6 kere 5 30, 0, 0,9 metrekare geliyor. Bir akstan. Ne dedik? Üst katlarda tamamında duvar var. 0,9, 1,8, 1,8 de burada. Yani toplam ne eder? 1,8, 1,8 de orada 3,6 eder. Üst kattaki kesme alanı da bu. Çünkü ne dedik? Hepsinde var. Hepsinde var. Buradan ne etti? 8, 11, 11, 60, 12, 24. 12,24 metrekare. Bu hesapları bir daha kendiniz yapın. Ben aceleyle yaptığım için bazen hata da olabilir. 12, 24 metrekare. Bakın burada Deprem kuvvetlerini ikinci katta da aynı, hepsi aynısı, üçüncü katta da aynı. Birinci katta deprem kuvvetlerini karşılayan kesit 12.24 metrekare iken zemin katta nedir? 9.54 metrekare. Dikkat ediyorsanız 9.54'ten 12.24'e çıkıyor. Bunun dayanımı 9.54 metrekare üzerinden, bunun dayanımı 12.24 metrekare üzerinden. Yani üst kattaki dayanım bir alt kata göre daha fazla. Ne dedik? Bunun işin mantığı neydi? İşin mantığı alt katın dayanımının fazla olması. Mesela kolon geliyor, alt kattan gidiyor. Perde geliyor, alt kattan bodrumdan üst kata kadar. Aynı şekilde duvar da öyle. İkinci katta bir perde ekleyeyim, üçüncü katta bir perde ekleyeyim olmamalı. Yani kesit alanları artmamalı. Ama dikkat ediyorsanız burada artmış. İşte zaten buradaki amaç da şu. B1 zayıf kattaki amaç da şu. Bir yerde bodrumda işte perde başlıyorsa, kolon başlıyorsa veya duvar başlıyorsa en alttan itibaren o duvarın olması. Kesilecekse de alt kattan itibaren atıyorum ikinci kata kadar gelir. Ondan sonra yapılmaz. Ama alttan itibaren duvar gelmez. İkinci kattan sonra ben duvar koyarım. Onu istemiyor yönetmelik. Aynı kolonlarda ve perdelerde olduğu gibi. Peki bu ne kadar önemli? Zayıf kat ne kadar önemli? Eğer hepsi 9.54 çıksaydı hiçbir problemimiz yoktu. Hepsi 12.24 çıksaydı hiçbir problemimiz yoktu. Buradaki hemen zayıf kat katsayısına bakalım. Neydi? Alt kattaki 9.54. Eğer üst katta da aynı şey olsaydı 9.54 diyecektim. Eşittir 1. Ne güzel. Her şey güzel. Hiçbir dayanım sorunumuz, düzensizlik sorunumuz yok. Dayanım bütün katlarda eşit. Bu güzel. Ama benim böyle değil. Ne benim? 9.54 bölü 12.24. Zemin kattan birinci katı oranlıyorum. Bunu bütün katlarda hesaplayacağım. Birinci kattan ikinci kata, ikinci kattan üçüncü kata hepsini hesaplıyorum. Ne çıktı? 0.78. Bakın. 0.78. Bu NC'yi dediğimiz işte bu dayanım düzensizliği katsayısı bu. Yönetmelik burada bir şey yapmış. Demiş ki bu 0.8'den düşük olmayacak. Siz de bunu yazılımda hesapladınız. Yazılım aynı bu dediğim şekilde hesaplayacak ve 0.78'den düşük olmadığı zaman 0.8'den düşük olduğu zaman ne diyor? 0.8 olduğundan daha düşükse problem yok. Yüksekse 0.8'den daha küçük olursa R katsayınızı, R katsayında atıyorum 8 almıştınız R'yi. 1,25 çarpı bu düzensizlikle çarpacaksınız. 0,78 çarpı 8. Neyse çıkacak bu da, yani 7,79 olarak hesaplamanız gerekiyordu. Yani R'yi 8 değil de artık 7,79 gireceksiniz. Hatta şu 12,24'ü biraz daha yapının büyük olduğunu düşünün. Şu 12,24'ü 14, 15 falan düşünün. Dikkat ederseniz şu oran iyice düşür. 0,60'lara, 0,55'lere falan gelir. O zaman iyice tehlikeli. Yani üst katta deprem kesit tesirlerini, kesme kuvvetini karşılayan yüzey üst kattaki alt katta göre epey fazla. Belki de 0,60'dan da düşük. İşte bu yasak. Yönetmelik 0,60'dan küçük olmasını istemiyor. Ancak yazılımlar dikkat ediyorsanız bunu ölçmüyor. 6 metre, 12 metre, 18 diye ölçmüyor. Yazılımın yaptığı işte yoğunluktan, duvar ağırlığından ne kadar duvar olduğunu bularak, onu metrekareye çevirip işte diyor burada diyor bu kadar diyor metrekare var diyor. Dolayısıyla sizin şu duvarınız şurada da olabilir. Bakın yazılım bunu alır. Duvar ağırlığını alıyor ya, girdiğiniz duvar ağırlığını. İşte şurada var, yazılım bunu alır. İşte şurada var döşemede. Yazılım bunu alır. Veyahut da buradaki duvarınız 10 santim. 10 santimlik şimdi duvar acaba alınır mı? 10 santim duvar yatay yük aşamasında burkulur. 10 santimlik duvarları bu işe katmamak lazım. Veya 5 santimlik duvarları. Veyahut da oraya ne girdiniz? Bir panel girdiniz. Panel yükü. Bunların hepsini yazılım alır. Dolayısıyla veya da şurada yakın bir yerde var döşemenin üzerinde. Hepsini sanki çerçeve içindeymiş gibi alır ya da almaz. Veyahut da işte şurada duvar yoktur. Tam şurada duvar vardır. Siz de duvar yükünü buraya girersiniz. Ama o duvar yükü ancak çerçeve içindeymiş gibi görülür. Zaten kesme kuvvetlerini alan burada neydi? Çerçeve içerisinde olan. Yani şuradaki duvar kesme kuvvetini alır. Yoksa buradaki duvar kesme kuvvetini almaz. Aynı perde gibi şuradakiler alır. Ve buradaki duvarlar kolonlara yapışıksa derzde olan duvarlar yine almaz. Onlar da duvar kesit alanı sıfırdır. Sıfır alınmalıdır. Sadece kolonlar alır. Yani şu kısımlar şuradan kesilmiştir. Duvar deplasman yaptığı zaman duvarın hiçbir yararı yok. Kolon deplasman yapıyor. Duvarın hiçbir yararı yok. Dolayısıyla o duvar kesit alanları da kesme kuvveti alır diye alınmaz. Dolayısıyla yazılımın bu bir kusurudur. Yazılımlar bunları birebir hesaplayamaz. Bunu sizin elle hesaplamanız lazım. Gerçek sonucu bulamazsınız. Hatta buradan da şu sonuca geliyoruz. Bakın ne çıktı? 0.78 çıktı.
Alt katta dükkan nedeniyle şuydu durum. Üst katta hepsinde duvar vardı. Ben de emniyette kalacağım ya. Ben de emniyette kalacağım diye zemin kattaki bütün kirişlere de duvar yükü verdim. Yazılımda zemin kattaki bütün katlara duvar yükü verdim. Ama duvar yoktu. Duvar yükü verdim. Duvar yükü verince ne oldu? Zemin katı da hesapladı yazılım duvar yükü verince. Orada da ne çıktı? Aynı üst kat gibi 12-24 çıktı. Fazladan da yük girmiştim ya ben buraya, duvar yükü. Duvar yükü girince yazılım anladı ki orada duvar var diye anladı. 12.24 metrekare hesapladı. Alt kat, üst katta neydi? 12.24. Alın size zayıf kat, kat sayısı 1. Muhteşem bir sonuç çıktı. Siz de emniyette kaldığınızı falan düşündünüz. Aslında bu 12.24 değil. Neydi? Bu 9.54 metrekareydi. Duvar olmayan yere duvar verdiniz. Yani dersiniz ki ben fazla yük aldım, şuydu buydu. Bunların hepsi ayrı. İşin doğrusu şu, modelde neyse imalat ve gerçek onu girmek lazım. Çünkü oradan emniyette kaldığınızı zannediyorsunuz ama başka bir yerden de sıkıntı çıkıyor. Onu gözden kaçırabiliyorsunuz. Dolayısıyla her şeyin doğrusunu girerseniz çıkacak sonuç da gerçeğe daha yakın olur. Ondan sonra kendinize bir yuvarlama yaparsınız veya kendinize bir durum yaparsınız. Bakın sizde şey çıkmayacaktı. Eğer zemin kata da duvar girmiş olsaydınız emniyette kalma açısından ne çıkacaktı sizde de? 12-24, 12-24 1 çıkacaktı. Zannedecektiniz ki şey yok. Zayıf kat düzensizliği yok. Aslında sizde zayıf kat düzensizliği var. Bu dediğim şey aynen şey içinde geçerli. Tadilat ruhsatı geliyor, alınmış ruhsat. Duvar kaldıracaklar. Tamam, yük azalıyor. Duvar kaldırabilir. Tamam, yük azalıyor ama bakın bu değer düşüyor. Yani bu değer düşüyor. Belki de duvar veya duvarlar kaldırıldığı zaman, ne olacak? Zayıf kat oluşacak belki de. Bunun da kontrolünü yapmak lazım. Ruhsat vermeden önce veya tadilat ruhsatlarından önce. Sadece her şey yükün azalması, yükün artmasıyla da ilgili değil. İşin içerisinde başka unsurlar da var. Dolayısıyla her anlamda ve her yönden konuyu düşünmek lazım. Neyse ona girmek lazım. Yazılımında hesap tekniğini de size söyledim. Yazılımda sonuçta kul yapısı bir şey. Hesap tekniği tamamen kütleye ve birim hacime bağlı olduğu için yanlış hesaplar yapabiliyor. Onun için onu kendi elinizde de böyle kritik katlarda da sizin bunu değerlendirmenizde, elle yapmanızda ve tadilatlarda, duvar yükü olan yerlerde, olmayan yerlerde bu işe çok dikkatli olarak bakmanız gerekiyor. Bu kısım tam tabii hesaplayamadığı için yazılımlarda parametreler kısmında aslında bu duvar metrekarelerini siz bizzat elle girebiliyorsunuz.
Kat parametrelerini açıyorsunuz. Parametreler diyaloğunu. Duvar alanları kısmı var orada. AV, AG ve AK duvar alanları kısmı var. Gerçekten sizin hesaba giren duvar alanlarınız neyse orada manuel olarak elle de girmeniz mümkün. Nedeni ne? İşte nedeni bu. Yani hangi duvarın çalıştığı, hangi duvarın kesme kuvveti almadığı yönünde. Duvar var yarım, duvar var yarım. Burası tamamen boş. Bunu almayacaksın işte şeyi. Hesaplarında bunu katmayacaksın. Neden? Bunun bir kesme etkisi yok ki. Çerçeveyi tamamen doldurursa bir etkisi var. Hesaplarda bir kapı boşluğu var. Kapı boşluğunu düşeceksin. Misal. Pencere boşluğunu düşeceksin ve o metrekareyi o kat parametrelerinde öyle yazacaksın ve ona göre hesaplatacaksın veya üşenmeyeceksin. Oturup elle yapacaksın. Bu yazılımın kusurudur. Yani yazılımda zayıf kat yok diyorsa kesin değildir. Olabilir de olmayabilir de. Onu bir sizin kendinizin böyle incelemenizde fayda var. Ama işin doğrusunu size söyledim. En güzeli alt katta duvar varsa üst katta duvarlı çıkmak veya iptal edilecekse de alt kattaki duvarlar değil üst kattaki duvarlardan sonra iptal edilmeli. Aksi takdirde zayıf kat ortaya çıkabilir ve bu da bakın zayıf kat çıktığında ne oluyordu? R katsayınız bile değişme ihtimali var. Hatta belli bir noktadan sonra hiç izin vermiyor 0.69'dan sonra. 0.60'dan sonra. R katsayınızın değişmesi ne demek? Aslında deprem kuvvetinizin de değişip işte kuvvet dağılımınızın da değişmesi demek. Dolayısıyla bunlara biraz daha özen göstermekte fayda var. Bu şekilde zarar görmüş çok bina var. İyi çalışmalar dilerim.